Demek ki Ayşe Hanım burada çalıştığını söyledi, öyle mi?
Yok, bana demedi de abime demiş. Abimin şeyi de Ayşe.
Abinin neyi?
Arkadaşı işte.
Nasıl bir arkadaşlık bu?
Yani abimle şeyler onlar.
Neyler? Söylesene kızım.
Seda?
Ayşe?
Ah, Ayşe Hanım, arkadaşınızın kardeşi sizi çok merak etmiş. Burada çalıştığınızı söylemişsiniz. Biz de merak ettik. Ne iş yapıyorsunuz burada?
Yani aslında tam olarak öyle bir şey söylemedim ben. Şey ya...
Seda, hoş geldin. Ferit ben. Ayşe'nin eşiyim. Biz Ayşe ile kimseye haber veremeden evlendik. Belli ki senin de haberin olmamış. Kusurumuza bakma lütfen, olur mu? Hoş geldin. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Gel böyle.
Ya, ya sen ne işler karıştırıyorsun Ayşe? Hı? Ya abim senin yüzünden hapiste sen. Sen nasıl başka biriyle evlenirsin?
Seda bak ben mecbur kaldım. Ayrıca biz Baha'yla düşündüğün gibi değiliz. Hiçbir şey yok aramızda. Niye anlamıyorsun?
Ne diyorsun sen ya? Ya ifadende bile nişanlım demişsin.
Ya ben onu kurtarmak için söyledim.
Hı. Peki kocam Baha'yı biliyor mu peki? Bilmiyor değil mi?
Canım, sohbetinizi böldüm, kusura bakmayın. Seda'yı güzel bir yerde ağırlasak birlikte bir yemek yesek diyecektim. Ne dersiniz?
Biraz konuşsak olur mu?
Olur.
Dışarıda bekliyorum Ayşe.
Ee, ya haber vermeden evlendim diye çok kırılmış. O yüzden gönlünü almam lazım. Biz baş başa çıksak olur mu?
Olur tabii, niye olmasın canım? Ben o zaman şirkete geçerken sizi bırakayım.
Olur, sağ ol. Seda, hadi gidiyoruz.
Lan oğlum git! Bari sen yalan söyleme bana lan! Duydum diyorum oğlum. Duydum lan duydum. Kulaklarımla işittim. Kocam diyordu. Ben kocama söz verdim diyordu. Bırakmam onu diyordu. O kız evlenmiş Fatih.
Gittiği yerde birini bulup evlenmiş.
Kalp Yarası A T V'de.